Herkese merhaba, ben diş doktoru Murat İnce. Bugün sizlere bazı güzel haberler vereceğim. Günümüz teknolojisinde artık kesisiz ve dikişsiz implant cerrahisi mümkün. Yeterli kemik ve diş eti varlığında dental tomografilerden alınan görüntüler ve ağız içi tarayıcılarla alınan görüntüler birleştiriliyor. Ve bunlar sanal ortamda implantların çene kemiklerine yerleştirilmesi sağlanıyor. Bu yerleştirmenin sonrasında yine ağız içerisinde de aynı şekilde uygulanmak üzere bir cerrahi rehber hazırlıyoruz. Bu rehber yardımıyla üzerinde delikler bulunuyor bu rehberin. Çene kemiğine yerleştirdiğimizde herhangi bir kesi atmadan implantlara çene kemiklerini yerleştirebiliyoruz. Herhangi bir kesi atmadığımız için de dikiş atmamıza gerek kalmıyor. Böylelikle hastaların operasyon sonrası konforu oldukça yüksek oluyor ve hekim hataları minimalize edilerek dijital ortamda önceden implantlar yerleştirildiği için implantların çene kemiklerine olan uyumları oldukça yüksek oluyor. Böylelikle implanttan daha az ödem, şişlik, ağrı ile operasyonu sonlandırabiliyoruz. Sizin de eğer diş eti ve kemiğiniz yeterli ise muhakkak bu yönteme başvurmanızı tavsiye ediyorum.